Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Evet, yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Bugünkü videomuz tabii ki artık haftaya tekrar döndüğümüz için haftalık anlık enerjiler değişiyor çünkü. Aklımdaki, kalbimdeki kişi, bana karşı hislerine, bana karşı düşünceleri ne? Onu bakacağız arkadaşlar. Evet, kolektif bir açılım olacak. Konuşamadım. Genel bir açılım olacak arkadaşlar. Ne diyoruz? Enerjiniz enerjimiz olsun diyorum. Beraber yine yapacağız kartlarımızı. İyi oluyor. Buraları geçebilirsiniz isterseniz. Şu anki enerjisi aklınızdaki kişinin arkadaşlar bu öncelikle. Şu anki enerjisine ona bakacağız. Devam edelim. Evet, bu arada arkadaşlar teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Gerçekten güzel yorumlar alıyorum, dönüşler alıyorum. Herkese sonsuz teşekkürler. Tüm kalbimle söylüyorum arkadaşlar bunu size. Elimden geldiği kadar açılımlar yapmaya çalışıyorum. Evet, umarım beğeniyorsunuz diye düşünüyorum. Umarım umut olabiliyoruzdur. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Açılım yapıyorum. Özel açılım yapıyorum. Evet, ücretli arkadaşlar. Hadi bakalım. Açılım yaptırmak istemeyenler illaki olacak. Onlar da arkadaşlar burada izlerse zaten genel ve kolektife yapıyoruz. Daha önce de söylemiştik. Ben ve birçok arkadaşımız da aynı şekilde diye düşünüyorum. Evet. Biraz fazla kart açacağım bu sefer. İçimden öyle geldi. Evet, benim sevdiğim bu iki kartı da şu şekilde atalım. Melek kartlarımıza bakalım. Kehanet kartlarımıza. Evet, hadi bakalım seçelim. 1 ve 2. İkişer ikişer yapacağım. Son olarak da baş melek Mikail. Severim kendisini. Hadi bakalım bize yol göstersin. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor şu an? Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Son olarak da size gelen mesaj. İlahiden size gelen mesaj. Ne yapmanız gerek? 1 ve 2 tane almak istedim bunda. Evet, başlayalım o halde değil mi? Hadi bakalım aklımızdaki kişi size olan hisleri nedir? Şöyle minnoş mumlarımızı alalım. Mum çok severim ben arkadaşlar bu arada. Hadi bakalım şu anki enerjimiz ne acaba? Evet.
Evet, aklınızdaki kişi şu an finansal sıkıntılar çekmiş. Sizin hakkınızdaki düşünceleri <laughs> dedim bana finans kartı ve denge kartı geldi. Diyor ki size, evet şu anki düşüncelerimin bazıları, hislerimin bazıları finansal, ekonomik koşullarla ilgili. Evet, şu an aklınızdaki kişinin bazı sıkıntı durumları olabilir, işten çıkmış olabilir, batmış olabilir. Malum pandemi döneminden geçiyoruz arkadaşlar. Yani borca girmiş olabilir, kredi borcu olabilir. Bir şekilde bir sıkıntısı var finansal ve onu şu an dengelemek istiyor. Onu dengelemeye çalışıyor ve işe vermiş durumda kendisi şu an. Şu anki enerjisi tamamen iş odaklı, kariyer odaklı bir ilişki. Hane içerisinde ise sizden uzak başka bir hanesi varsa o hanede de dediğim gibi bazı finansal şu an sıkıntılar yaşıyorlar. Tartışmalar olabilir. Dengeyi kurmaya çalışıyor olabilirler ama bir türlü kuramıyor olabilirler. Çünkü maddi bir problem enerjisi verdi bize. Devam edelim. Evet. Kesinlikle bir maddi sıkıntı içerisinde. Diyor ki evet şu an biraz sıkıntıdayım ben. Umutsuzum, düşünceliyim, özlemliyim. Size de özlemi var. Umutsuzum çünkü biraz sıkıntım var benim. Finansal sıkıntılarım var, maddi sıkıntılarım var. Ve denge yine aynı şekilde denge kurmaya çalışıyorum ve ailemden belki bir destek almaya çalışıyorum ya da bir yerlerden bir destek, finansma, ekonomime destek olacak bazı şeylerle uğraşıyorum şu an ve çok yorgunum diyor. Evet, bu yorgunluğun içerisinde sen de varsın. Seni de düşünüyorum. Şu an ayrı olabilirsiniz arkadaşlar. Tartışmış olabilirsiniz. Mesafe uzaklığı da olabilir. Belki çalışmak için bir yere gitmiştir. O da olabilir. Ama üzgünüm diyor. Evet diyor. Sana olan hislerim, evet düşündüğüm gibi özlemli ve düşünceli. Sizi çok özlemiş arkadaşlar. Size olan düşünceleri gerçek anlamda özlem. Belki de şu şekilde düşünüyordur arkadaşlar. Siz ondan maddi yönden daha üstün olabilirsiniz. O öyle görüyor olabilir. Sizin standartlarınız ona göre daha yüksektir. Kendi standartları size göre daha alçaktır ve onu dengelemek için uzaklaşmış olabilir, çalışıyor, <laughs> var gücüyle çalışıp sizin standartlarınıza ya da sizin maddi gücünüze yetişmek için de bazı çabalar içinde olabilir. Yani sizi kendinden biraz daha üstün görüyor ve onun çabasını sizle eşit olma çabasında olabilir bu insan. Evet, çok büyük bir özlem var. Karşılıklı büyük bir özlem var ve diyor ki sana olan özlemim çok fazla. Gerçekten özledim ve bu özlem beni gerçekten çok üzüyor. Evet, bir şekilde kendimi oyalıyorum, kariyerime odaklıyım, parasal gücümü kazanmak zorundayım. Sana ulaşmak için ya da seninle aynı standartlara sahip olmak için çalışıyorum. Ama bu yokluk beni çok üzüyor. Çünkü seni çok özledim.
Evet, sana bazen yazmak istiyorum ama geri çekiyorum kendimi. Çünkü biraz daha sanki zamanı olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Yeni bir pencereden bakmak istiyor. Bollukla, bereketle sevgisini daha da çoğaltarak ya da sizin gözünüzde daha iyi gözükmek çabasında o şekilde çıkmak istiyor ve diyor ki sana öyle bir teklifle geleceğim ki işte o teklifle birlikte bir bütün olacağız. Hayatımıza aydınlık katacağım. Ama o teklifi sana yapmam için bana biraz zaman ver. Benim sana olan özlemim, benim sana olan duygularım hiç gitmedi. Aksine çok özlüyorum seni ve sana ulaşmak istiyorum, seninle iletişime geçmek istiyorum. Ama birazcık daha zaman var. Arkadaşlar muhtemelen bu bir ay içerisinde olacak bu iletişim. Onu da söyleyeyim. Evet. Evet diyor, geçmişte birçok şey yaşadım ben. Benim çubuğum nerede ya? Benim <laughs> çubuğum, turuncu çubuk güzel enerji verir. Dıdıdıdıdın. Aa, bak mumlarımız da turuncu arkadaşlar. Turuncu da şeyimiz var, çubuğumuz var. Daha ne olsun değil mi? <laughs> Umarım uğurlu gelir. Evet diyor ki, evet sana bir teklifle geleceğim, bir istekle geleceğim, bir iletişimim olacak, engellerim varsa kaldıracağım, o bir kesin. Çünkü geçmişte bazı harcamalar yapmış bir insan, geçmişte batmış olabilir, çıkmış olabilir, maddi zorluklar yaşamış olabilir. Çünkü çok tembellik yaptım. Ben hem ilişkimizde de çok tembellik yaptım, saldım. Hem iş anlamında da, finansal anlamda da kendim çok tembeldim, çalışmak istemedim. Ve şimdi düştüğüm durum finansal sıkıntı ve boşluk. Ve ben bunu artık bir daha tecrübe etmek istemiyorum diyor. Ben seninle birlikte bir daha ayrılmak istemiyorum. Senden ayrılmak istemiyorum. Çünkü seni çok özlüyorum ve bu bana gerçekten büyük bir tecrübe oluyor şu an. Tamam, geçmişte de bazı problemler yaşadım. Sen de yaşamışsındır. Ama ben artık ikimiz de bazı şeyleri geride bırakmak istiyorum. Tembellik yapmak istemiyorum ilişkimde diyor. Ve emin adımlarla gelmek istiyorum ve bu teklifi sana emin adımlarla kendimi güçlendirip geleceğim. Tembel olmayacağım çünkü ben çalışıyorum. Çünkü ben denge, bir şeyler yapıyorum, bir şeyler uğraşıyorum, bir şeylerden yardım, birilerinden yardım alıyorum şu an. Maddi destek bulmaya çalışıyorum. Kendimi güçlendirmeye çalışıyorum ki senin karşına çok iyi bir şekilde çıkmak istiyorum diyor. Çünkü seni çok özledim ve üzülüyorum diyor. Evet, sen benim koruyucusun diyor.
Evet. Evet, gidiyor ki aslında benim yerim senin yanın. Ben bunu zaten biliyorum. Ben onu zaten tecrübe ettim. Ben seninle birlikte iyileşiyorum. Ben seninle birlikte rahatlıyorum. Ben seninle birlikte enerji topluyorum. Sen bana iyi geliyorsun. Sen bendeki bütün enerji, kötü enerjilerin hepsini alıyorsun ve beni iyileştiriyorsun. Sen benim iyilik meleğimsin. Sen benim şifacımsın. Benim yerim senin yanın. Ben artık bazı şeyleri tecrübe ettim. Seninle birlikte tecrübe ettim. Sensiz de şu an tecrübe ediyorum. Ve yerimin artık senin yanın olduğuna karar verdim. Evet, geçmişte de ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Onu da tecrübe ettim diyor olabilir arkadaşlar. Ama artık diyor ki benim yerim senin yanın. Benim köküm sensin. Benim temelim sensin artık. Ve beni iyileştirdiğini düşündüğüm, beni şifalandırdığını düşündüğüm, bana iyi gelen tek insansın diyor. Ve artık kararlarımı söyleyeceğim. Artık kendimi asla ve asla kasmayacağım. Sana olan duygularımda cimriydim. Sana olan hislerimde cimriydim. Söylemekte zorluk çekiyordum. Ama artık cesur olacağım. Çünkü ben senin kadar cesur değildim. Bunu itiraf ediyorum diyor. Sen çok cesurdun. Bana hislerini söyledin. Bana her şeyini açtın. Kapın, kalbini açtın. Duygularını, düşüncelerini açtın. Her şeyi yeri ve zamanında söyledin. Ama ben yapamadım. Ama yapacağım artık. Ben çünkü senden güç alacağım. Senden güç, kuvvet aldıkça ben bunları artık tek tek sana söyleyeceğim. Sana olan hislerimi gelip söyleyeceğim. Teklif edecek dedim ya, belki de bu arkadaşlar. Ay, çok güzel. Ben artık korkak olmayıp cesur bir insan olacağım diyor. Karşına hem çok güçlü hem de kararlı bir adam olarak ya da kadın olarak çıkacağım diyor. Devam edelim. Evet. Diyor ki, evet, tembellik kartı çıkmıştı biliyorsunuz. Geçmişte birçok hani salı vermiş, boş vermiş. Aman o nasıl olsa ben benim gibisinden düşünüyor olabilir. İş, parasal konuları da aynı şekilde düşünüyor. Ama diyor ki artık yeter diyor. Artık ben oturdum, artık ben salmıştım kendimi. Ama artık kendime geldim ve dışarı çıkacağım. Artık evde otura otura ya da aynı hapiste ya da neredeyse şu an başka bir hanede de olabilir. Oradan çok sıkılmış ve artık özgürlüğüne kavuşacak bu insan. Kendi kararını verecek. Hem maddi yönden bir yükselişe geçecek hem de duygusal yönden size olan duyguları ağır basıp size güzel bir teklifle gelecek. Çünkü artık ben arınmak istiyorum ve arınacağım diyor.
Beni sıkan kasvetli şeylerden arınacağım. Beni sıkan insanlardan arınacağım. Bana kötü enerji veren insanlardan arınacağım. Ve ben beni iyi eden kadına geleceğim ya da adama geleceğim. Çünkü benim evim kendisi. Çünkü ben onu çok özledim diyor. Ve diyor ki mesajları Baş Melek Mikail'in, biz size işaretler gönderdik zaten. Bu durumu diyor ki yani bu durum zaten artık sizde. Bazı rüyalar görebilirsiniz. Rüyalarınıza dikkat edin diyor. Okuyorum. Sevgili Tanrım, bu durumu serbest bırakabilmem için bana yardım et. İlahi bilgelik ve sonsuz sevginin bu durumla ilgili herkes ve her şeyi çözümlemek için iş başında olduğuna inanmama ve güvenmeme yardım et. Ben Yaratıcıya inanıyorum ki biz zaten birlikte olacağız. Çünkü ben artık seni rüyalarımda görmeye başladım. Çünkü sen de beni rüyalarında görüyorsun. Hissediyorum seni. Çünkü sen de beni hissediyorsun artık, bunu anlayabiliyorum diyor. Evet. Bunlar size bir mesaj arkadaşlar. Ve diyor ki size gelen mesaj. Endişeden kurtul, güvendesin. Sana gelen mesaj bu. Beni izleyen arkadaşım. Endişeden kurtul, güvendesin. Adım atmanın enerjisine inan ve hemen harekete geç. Ben yolumu açıyorum. Çünkü artık endişem yok. Güvendesin. Seni seviyor. Buna emin olabilirsin. Sana gelecek endişeye gerek yok diyor. Hayatında yeniliğe yer aç. Çünkü hayatında yeni bir dönem başlayacak onunla diyor. Geçmişi kabullenip sevgiyle özgür bırakın. Kendinizi yeniliklere açın. Ben yenilikleri sevgiyle kabul ediyorum deyin. Ben yolumu açıyorum. Ben yenilikleri sevgiyle kabul ediyorum. Endişeleri geride bırakıyorum. Endişelenmiyorum. Çünkü seviliyorum ve seviyorum. Veriyorum ve alacağım. Alacağımı biliyorum. Çünkü ben hayatıma yeni bir dönem açıyorum. Yeni bir sayfa açıyorum diyeceksiniz. Ay çok güzel. Çok beğendim arkadaşlar ya. Vallahi. Ben beğendim. Bir tane de şey yapmak istiyorum. Ne yapmak istiyorum? Kendi kartlarımdan bir size olan, aklınızdaki kişinin size olan, size bir mesaj versin bakalım ne verecek. Merak ettim. Hı? <laughs> Seviyorum, ne yapayım? <laughs> Hadi bakalım. Aklınızdaki kişi size şu an ne söylemek isterdi?
Ay. Ben senin gülüşüne aşık olmuşum. Diğerlerinin kahkahası umurumda değil. Güven problemi yaşayan arkadaşlar, adam size, kadın size aşık. Başka bir umurumda değil diyor. Ne desin yani? Değil mi? Güzel. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Aldık, kabul ettik diyorum. Evet, aklınızdaki kişi gerçekten size çok özlenmiş. Evet, size olan duyguları çok yoğun. Sizi seviyor. Artık bazı şeyleri tecrübe etmek yerine artık sizinle yaşamak istiyor. Endişe etmemelisin. Çünkü hayatında yeni bir olay, yeni bir dönem başlayacak. Rüyalarına dikkat et. Biz işaretler yolladık. Yaratıcı ve melekleri iş başında diyor. Çünkü bu adam artık seni evi olarak bellemiş ve iyileştireceği tek kişi de sensin diyor. Artık bazı şeylerden arındım ve ben geliyorum. Çünkü artık senin gibi güçlü ve kuvvetli olmayı öğrendim. Ben de artık duygularımı söyleyeceğim diyor. Asla ve asla yılmadan. Çünkü artık çok sıkıldım ve çok özledim diyor. Evet, sana yoğun bir duygum var. Sana olan yoğun bir özlemim var. Senin gördüklerinin, hissettiklerinin dışında da bazı şeyler oluyor. Sen benim ne yaşadığımı bilmiyorsun ki. Benim sana olan belki söylemediğim duygularım var. Belki de ben seni senden daha çok seviyorum. Belki de senden daha çok özlüyorum ama yapamıyorum. Ama işte onu artık yapacağım. Çünkü ben artık sensiz kalmak istemiyorum ve ben sana bir eylem yapacağım. Sana bir teklifte bulunacağım diyor. Çünkü artık üzülmek istemiyorum. Çünkü artık ben güçlenmek istiyorum. Hem finansal olarak hem de senin yanında. Çünkü biz seninle ateş ve su gibiyiz. Ben harlandım mı sen beni söndürürsün. Sen harlandın mı ben seni söndürürüm. İkimiz de birbirimizi biliyoruz. İkimiz de birbirimizin isteklerini biliyoruz. Ateş ve su gibiyiz. Sihirbaz ve ayna. Çok güzel. Son olarak da diyor ki ben senin gülüşünü hiçbir şeye değişmem. Benden bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.